Hepimiz annelerimizi kurtarmak adına bu şirketteyiz.
Beni... Ama benim annem artı karım var orada o listede. <laughs>
O zaman sen daha e, asılarak kardeşim işlere. Ya oğlum ne ağzıma öksürdün ya amına kodumun hikaye.
Abi ne olur. <laughs>
Harbi ciddi oynuyor muyuz arkadaşlar?
Aynen aynen.
Ciddi ciddi vallahi vallahi ciddi.
Burada hiçbir şey yok.
O kendi turşu çevirmiş bilim adamı kalıntıları.
Bu kadar. Harbiden de bu kadar.
<laughs>
Buradan buradan arkadaşlar. Hikaye sesime gel.
Ya sus amına koduğum, geliyoruz.
Dümdüz yürü.
Kıçını duvara dayayacaksın kardeşim, burada bir şey yok. Deryada deryalıklar. Ah be Exil kardeşim. Exil gitti. Yapacak bir şey yok aga. Buna dedim göremezsin dedim ama başaramadım.
O düştü mü?
Evet. Ya bu ne amına koyayım, benim rüyaların seviyesi mi? Bu karanlık ne ya? Aa, burası neresi?
Az önce biz buradan geldik.
Sen çok akıllısın ya. Sen bir tek başına dolaş bakayım.
Olmaz. Hayır.
Rahat bırak beni. Ya biz yine iki kişi, bu malla yine iki kişi kaldım yeter.
Lan kelini
Gel gel, jeneratör var burada. Ha, Tela tabii ya, nasıl koşuyor.
Mikael bir şey dedi ama yarıda kesildi. Galiba öldü.
Bak şu var da bundan ilk önce yolu bulmamız lazım bizim. O yüzden. Burayı aklımıza kaydedelim, bir çıkış yolu bulalım hacı.
kelini siktiğim ne yapıyorsun lan orada?
Amına kodumun kedi.
<laughs>
Oğlum sen ne yaşıyorsun ya? Elis git buradan. Aa, kendimi de kapattım. Yardım edin.
<laughs>
Güzel. Jeneratör söküyoruz, gidiyoruz.
Tamamdır. Ay.
Ses.
Bakacağız, bakacağız. Kim jeneratörü söküyormuş, kim sökmüyormuş göreceğiz.
Alo, sesime gelin sesime.
Hoppala, burada boyun kıran var.
Allah Breaking.
Hey ananı mı sikeyim boyun kıran? Abicim bir de yol be.
Sese gel sese.
Geliyorum ya. Sese doğru gelin gençler.
Burada buradayım bur. Sese doğru gelin gençler.
Ay, iki tane aldım.
Mikail'in sese doğru gelmiş anladığım kadarıyla. Elis şimdi arkamıza bakıyorsun sürekli ya. Jeneratörü sökünce hayat bir aydınlık oluyor biliyor musun?
<sighs> Çok gerildim.
Ben gerilmedim. Neden? Çünkü uykumdan daha yeni kalktım ve duygularım daha tam oturmadı biliyor musun?
Ay.
Sakin azizim, sakin. Şimdi ben ondan atlıyorum ve iş bitiyor. Helal. Heh, güzel, yolumuzu bulduk. Şimdi biz bu dumandan gitsek.
Sen önden ben arkadan bakacağız kardeşim. Sen sürekli arkaya sol bir tek at.
Ay ben buraya sıkıştım.
Ne?
Heh tamam geldim.
Salak mısın ya?
Panik oldum dumandan.
<laughs> Mal. <laughs> Bir anda kendini sıkıştırdı oraya.
Ay!
No, no.
Oo,
Ay!
<laughs> O iki de iki attı.
saygılar.
Oha.
Boyun kütlesi.
<laughs>
Hayır Egzi sen dur kanka geliyorum deyip aşağı atlaman çok iyiydi ya o sahne.
Tam da yani tek eşyayla oynayacaksak. Ya ben o yanlışlıkla oldu, boş ver ya.
Senin şöyle konuşmaya hakkın yok.
Arkadaşlar bu su bir şey yapıyor mu?
Kafanın üzerine geçmediği sürece sorun yok.
Allah Allah, nasıl ya?
Evet. Buna gittim dedim ki su öldürmüyor, gerizekalı cumbuldok atladı.
Su yaşatır.
Ama çok mantıklı. Oksijen tüplerimiz var.
Deryada deryalıklar. Oh, orada bir şey yok, orada bir şey yok. Ayrıca şunu kapatabiliyorsun. Bunu kapatabiliyoruz.
<laughs>
Ya sülük gibi yapıştı peşime. Gitsene kızım. Yok mu senin ailen ya?
Birisi sol tarafı deneyen oldu mu?
Ya ananı sikeyim.
Evet abi.
Elis.
Efendim?
Sesime gel. Evet. Yine klasik. Elis.
Geldim.
Oo, bu kızla tanıştığım güne lanet olsun ya.
Niye öyle diyorsun beyefendi?
Üzülüyorum bak.
Merhabalar.
Ee, şey artık e, kalkmamız lazım. E, sular bizim gemiye geliyor. Egzi'nin buraya gelmesi imkansız. Dur bakayım.
Kaldırdım.
Evet imkansız. Kalk. Deryada deryalıklar. Hoşça kal Egzi'cim. Hayır. Hayır.
Ben geriye doğru kaçtım, kurtçuk kafama düştüm. Maç ne abi hava durumu?
Abi penis lan.
Ne farkı var?
Oğlum senin üzerine yıldırım düşecek. <laughs> Geri zekalı. Söyledim. Ya bu arada üzerine yıldırım düştü.
Beni iyi dinle, beni iyi dinle. Elin ne?
Hürriyet elinde anahtarla çıktığı için yıldırım düştü üzerine öldü.
Aa, ciddi misin?
Ciddiyim, <laughs> gözümün önünde düştü.
Bu odalar niye bomboş? O ses nereden mi geldi?
Sonunda asker var. Asker var.
Asker mi var? Elis. Ben bu barı
Sus.
Elis yüz elli beş gold koydum. Var.
Tamam, önce çiviyi al, sonra da makineyi al. İkisini aynı anda tutabiliyorsun. Küçükleri önce eline al. Yalnız dikkat et, yıldırım bunlara çarpıyor.
Benim ona beynim yetmez. Tek tek.
Ölü, ölü, ölü. Harika.
Anasını s-
E,
Ölmeden önce sen bu arada Elis sana bir şey anlatmaya çalışıyorsan bu, bu kız bana oyunu öğretiyor diye <laughs> söyledim ve öldüm. Arkadaşlar bizden ilk istenen kota yüz otuz, biz dört yüz yaptık.
Tek item var.
güzel güzel.
Anahtar var, bunu al.
Abi ara, arabayı bana ver. Arabayı bana ver. Düt düt.
Hürriyet nereden?
Düt düt. Sen ne kahpe bir insan oldun ya böyle.
En ustasından öğrendik.
Kahpe ya. Tamam başka bir şey yok. Hadi.
Ş- dur bekle, kapıyı kapama.
Ananı. Ha, kalkmıyormuş, ben korktum ya. Hadi açtınız mı?
Yok abi, Elis'in bazı çocuklu hareketlerini bekliyoruz da. Daha tamamlamadı.
Kalkmayın. Kalkmayın.
Kaldırdılar bizi.
Kaldırdılar mı?
Evet.
Abi siz geri zekalı mısınız amına koyayım?
Aha.
Kaldırmayın dedim ya.
Sakin.
Ya orospu çocuğu kaldırmayın boşuna mı diyorum?
Abi sümükler
Sen demeden önce yap.
Kanka ben kaldırmadım.
bulaştı. Bak etrafımda hep sümükler var.
Bana niye bağırıyorsun?
Gerizekalı Elis.
Ee, kim kalıyor benimle kargolara?
Ben kalıyorum. Ben kalıyorum.
Tamam. Sensin.
Bu benim evet benim.
Kayıtta mıyız şu an?
Pek bir şey yok abicim. Yalnızlık.
Hürriyet gel. Sana kürek getirdim.
Bunu yapmam gerekiyordu. Abi, aha. Benim de dolu. O zaman çıkıyoruz. Görev başarılı asker.
Ne?
Fire Exit burada ama dev vardı.
Ee, tavana bak dur. Çok önden gidiyorsun.
Ben önden giderim, var mı ki?
Ay vurma dur öleceğim.
Eee.
Ay!
Hoş. Aynen. Uzağa. Vururum kafana, acımam. Haberin olsun.
Ay!
Sakin ol yeğenim, sakin ya. Saat sekiz oldu, kesin öleceğiz.
Şimdi sakla.
Aa köpek var diye sinyal gönderdi.
Oh.
Cesedi almamız lazım, sus. Sen burada bekle.
Tamam.
Sikerler o sesi duyduktan sonra ben kimseye gitmem. Aç abi, arkada arı kovanı var.
Birin